Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere aç karnına su içmenin faydalarını anlatacağım. Vücudumuz ağırlıklı olarak sudan oluşmaktadır. Kaslarımızın %75'i, beynimizin %90'ı, kemiklerimizin %22'si ve kanımızın %83'ü sudur. Bu, sağlığımızı korumak ve vücudumuza zarar verebilecek pek çok hastalığı önlemek için su içmenin öneminin farkına varmamız gerektiği anlamına gelir. Her gün bol bol su içmek vücudumuz için çok faydalıdır. 1 ve 4 bardak arası suyu aç karnına içerek bu faydalardan daha fazla yararlanabilirsiniz. Peki aç karnına su içmek bize ne kazandırır? Pek çoğumuz güne bir bardak suyla ya da bizi uyandıracak bir fincan çay veya kahveyle başlamayı alışkanlık haline getirmişizdir. Seçimini sudan yana yapan hemen herkes soğuk su içmeyi tercih eder. Çünkü soğuk su daha ferahlatıcıdır. Ancak aç karnına su içmenin en sağlıklı yolu ılıkken içmektir. Uzmanlara göre güne başlamanın en iyi yolu limon ya da çayla birlikte bir bardak ılık su içmektir. Böylece serbest radikallerin vücudumuzda dolaşımını engellemiş ve hastalıklara karşı koruyucu önlem almış oluruz. Aç karnına su içmenin faydaları. Sindirime iyi gelir. Aç karnına bir bardak ılık ya da sıcak su vücudunuzun sağlığa zararlı toksinlerden arındırılabilir. Su ve diğer sıvılar sindirim sisteminizi uyararak tükettiğiniz besinlerin daha iyi sindirilmesini sağlar. Yemeklerden sonra soğuk su içmek ise yarardan çok zarara yol açabilir. Soğuk su içmek yediklerimizin içindeki yağların katılaşmasına neden olarak sindirimi zorlaştırır ve yağ depolamasına yol açar. Uzmanlar soğuk su yerine ılık su ya da sıcak su içmenizi önermektedir. Kabızlığı önler. Gün içinde tükettiğimiz besinlerin çoğunun sindirimi zordur. Bu nedenle pek çok kişi yavaş bağırsak hareketlerinden şikayetçidir. Kabızlık olarak da bilinen bu durum atıkların vücudumuzdan atılımını zorlaştırır. Karında şişliğe, ağrıya ve rahatsızlığa neden olur. Sıcak ya da ılık su içmek bağırsak hareketlerimizi düzenlemeye yardımcı olarak kabızlığa karşı bizi korur. Günlük ağrılara iyi gelir. Bazen bir bardak sıcak ya da ılık su adet kramplarını ya da baş ağrılarını geçirmek için en iyi yöntemdir. Isının vücut üzerinde sakinleştirici bir etkisi vardır. Karın kaslarını gevşeterek krampları ve ağrıları geçirir. Bazı araştırmalara göre ılık su içmek kan dolaşımını canlandırarak kas ağrılarını tedavi etmektedir. Aç karnına ılık su içmenin kilo vermeye yardımcı olduğunu daha önce de duymuş olabilirsiniz. Bu doğrudur. Sıcak su vücut ısısını yükselterek metabolizmayı hızlandırır ve metabolizma hızlandığı zaman daha fazla yağ yakmaya başlar. Ilık su içmek sindirim sisteminin ve böbreklerin işleyişine yardımcı olur. İdeal olan ılık suyu limonla içmektir.
Dolaşıma iyi gelir. Bir bardak ılık su içmek vücutta depolanmış olan yağların atılmasına destek olur ve bununla birlikte sinir sistemimize de faydası vardır. Bu özelliği sayesinde vücudumuzda dolaşan toksinlerden kurtulmanıza yardım ederek dolaşımı ve kan arıtımını iyileştirir. Ilık su kasların gevşemesine ve kan akışının canlanmasına yardımcı olur. Erken yaşlanmayı önler. Aç karnına ılık su içme alışkanlığı erken yaşlanmayı ve neden olduğu belirtileri önlemeye yardımcı olur. Vücudumuza toksinler biriktiğinde hastalara ve yaşlanmaya yatkın hale geliriz. Buna karşın sabahları bir bardak ılık su içmek toksinlerin vücudumuzdan atılmasını ve bizi hastalıklara karşı korumaya yardımcı olur. Buna ek olarak ılık su içmek cilt hücrelerimizi tamir etmek ve cildimizin esnekliğini korumak için de birebirdir. Sabahları su içmek vücudumuz ve sağlığımız için faydalı bir alışkanlıktır. Söylemekte fayda var. Suyu yavaşça ve sakin bir şekilde içmeliyiz. Eğer bir anda çok fazla su içersek yararını görmek yerine sağlık sorunlarıyla karşılaşabiliriz. Eğer suyun faydalarını biraz daha arttırmak istiyorsanız sabahları aç karnına içeceğiniz bir bardak suya biraz da limon suyu katabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni bilgiler öğrenmek istiyorsanız abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Daima sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.